Merhaba dostlar. Bugün Medine-i Münevvere'den, Peygamber Efendimizin şehrinden herkese selam olsun. Bugün inşallah Mescid-i Nebi'yi çekmeye ve göstermeye çalışacağım. Evet, şuradan giriyoruz. üç yüz üç numaralı kapıdan, Mescid-i Nebi'nin güneybatısından üç yüz üç numaralı kapıdan giriyoruz. Bugün günlerden yirmi Ocak iki bin yirmi beş. Çok yoğun bir kalabalık var. Mescidi Nebi gece ve gündüz çok kalabalık. Yoğun bir ziyaretçi akını var. Elimden geldiğince şöyle bir tanıtmaya çalışacağım. Evet. Arkadaşlar şurada içme suları var. Temiz içme suları. Mescidin içinde de ayrıca büyük kutular içerisinde zemzem de var. Oradan da içmek mümkün. Bunlar da gayet güzel, lezzetli, temiz içme suları. Evet. Mescidin çevresinde çok sayıda temiz su içme çeşmeleri, ayrıca lavabolar var. Lavabolar şu görmüş olduğumuz şu yapılar hep lavabo. Bunlar hep lavabo. Yürüyen merdivenle alt kata iniyorsunuz. Oradan abdest almak mümkün. Otellerde normal lavabolar yok. O yüzden abdest almak için buralar daha ideal. Evet, Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahharası Yeşil Kubbe ileride gözüktü. Oraya doğru gideceğim. Oradan da görüntü almaya çalışacağım. Evet. Namaz saatine yaklaşık kırk dakika var ama buna rağmen yoğun bir kalabalık mescide doğru şu anda hareket ediyorlar. Evet.
Şurada arkadaşlar Mescid-i Nebi'nin güney girişinin, kıble taraftan girişinin tam karşısında yine sular ve lavabolar. Aşağıya inmek gerekiyor lavaboya girmek için. Orada gayet çok temiz, çok bakımlı abdest alma yerleri var. Görevliler devamlı her yeri temizliyorlar. İnsanların ayakkabıyla gezen de var. Yürüye ayak yalın gezenler de var. Ama mescidin etrafı çok temiz, çok bakımlı. Evet. Yeşil Kubbe'ye doğru. Yeşil Kubbe'ye bakın yaklaşıyoruz. Yeşil Kubbe'ye doğru yaklaşıyoruz. Evet. Yeşil Kubbe'nin altında Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahharası, yani kabri şerifi bulunmaktadır. Şu taraftaki girişten de girilebiliyor.
Video çekiyor. Video yapıyorum ha.
Hatıra olsun.
Tabii yapacağım. Tanıt da neyin ne olduğunu ha. Selim, aslında biz de bir video yapmamız lazım. Diyecek ki bak peygamberimizin
Ben kaç sene video çektim.
Evet. Ravzai Mutahhara.
ka kabrinin
Şu kapıdan Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahharasını ziyaret etmek için, selamlamak için giriliyor. Evet, gördüğünüz gibi mahşeri bir kalabalık. Çok sayıda Türk umracı da var. Evet. Yeşil Kubbe tam karşımızda. Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu Ravzai Mutahhara, Mescidi Nebi, işte çok yoğun bir kalabalık. Şurada insanlar şu anda Peygamber Efendimizin kabrini selamlamaya doğru gidiyorlar. Bir uçtan girip diğer uçtan çıkılıyor. Şimdi de Peygamber Efendimiz'i selamlamaya gireceğiz.
o adam orada fotoğraf
Ravza-i Mutahhara'ya doğru yürüyoruz.
çekiyor burada.
Evet. Bab-ı Selam kapısından Ravza-i Mutahhara'ya doğru yürüyoruz. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selamlama yapacağız. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Hemen şu soldaki mihrap, minber Peygamber Efendimizin minberi. Ravzai Mutahhara da onun orası ve devamı Ravzai Mutahhara. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Peygamberimizin minberi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Esselamu aleyke ya hatemen nebiyyin. Peygamber Efendimizin kabri de hemen hemen şurası Peygamber Efendimizin kabri. Orası Peygamberimizin minberi. Bu araya da cennet bahçesi adı veriliyor. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Evet, şurası Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahharası. Peygamberimizin kabri şu arada bulunuyor. Biz yan tarafından geçiyoruz. Şu alan şu anda kapalı. Ravza-i Mutahhara cennet bahçesi çalışma nedeniyle kapalı. Üç gün girişlere izin verilmiyor. Normalde bu bölüme randevuyla giriliyor ancak randevular da kapalı. Şu anda Ravza-i Mutahhara'ya, e, yani cennet bahçesi dediğimiz şu alana şu anda giriş izni verilmiyor. Sadece selamlama yapıp çıkacağız. Burada kapatalım. Ravza-i Mutahhara'yı selamlayıp çıktık. Şu yeşil kubbenin bulunduğu alandan çok yoğun bir kalabalık. Evet. Devam ediyoruz. Bu sular her yerde var. Mescidin avlusunun her yerinde var. Çok temiz, soğuk, lezzetli sular. İçme suyu ama zemzem değil. Zemzem sadece mescidin içinde bulunuyor. Bunlar normal temiz içme suları. <clears throat> Şu ileride üç yüz altmış dört numaralı kapıdan çıkınca hemen ilerideki duvarın gerisinde Cennetül Baki mezarlığı var. Peygamber Efendimizin birçok sahabesinin ve birçok Ehl-i Beyt'ten birçok kişinin metfun bulunduğu şurası. Hemen duvarın öbür tarafında yine Cennetül Baki kabristanı. Çok büyük bir kalabalık var.
Mescidin güney girişinde şurada lavabolar var. Yine göstereyim. Şurada lavabolar var. Lavaboların her iki tarafında da içme suyu için ayrılan, temiz su için ayrılan çok güzel yerler var. Evet, şimdi mescide doğru girmeye çalışacağız. İnşallah girebiliriz. Öğlen saati günün en sıcak saatleri olmasına rağmen çok büyük bir kalabalık var. Mescidin dört numaralı giriş çıkış kapısına doğru gidiyorum. Yani Ravzai Mutahhara'ya selamlama bölümüne girişin hemen yanında dört numaralı kapı var. Ravzai Mutahhara'ya yakın yerde namaz kılmak için en ideal giriş dört numaralı kapı. İçeride namaz kılarken de Yeşil Kubbe'yi görmek mümkün. Az önce şu kapıdan, Babü Selam kapısından, Peygamber Efendimiz'i selamlama kapısından girdik. Zaten devamında da şu tarafta da Ravza var. Ancak çalışma nedeniyle e, kapalı. Randevuyla giriliyor, bilginiz olsun. Ancak şu anda bizim aldığımız randevular da iptal edildi. üç dört gün kapalı. Evet, dört numaralı kapıdan dört numaralı kapıdan giriş yapacağım. İçeride tekrar açalım. Mescidin girişinde ayakkabılarımızı çıkarıp poşete koyduk. Burada bazı alanlarda halı var, bazı alanlarda yok. Evet. Mescidin her iki tarafı da büyük bir kalabalık var. İnşallah şu sağ taraftan bir yer bulup oraya geçmeye çalışacağım bakalım. Evet. Mescid-i Nebi'nin içindeyiz. İçerisi serin. Şunlar zemzem kutuları. Bunlar içindeki sular zemzem. Buradan içilebiliyor. Mescidin hemen hemen her yerinde böyle zemzem kutuları var. Evet, öğle ezanı okunuyor. Birazdan namaz kılacağız.
أشهد أن لا İlahe illallah.
Öğlen namazı bitti. İnsanlar mescitten ayrıldılar. Evet. Şu anda tam gözükmese de Peygamber Efendimizin, bakın çok az gözüküyor. Şurada tam şöyle, şurada yeşil güneş vurduğu için tam belli olmuyor. Peygamber Efendimizin Kubbetül Hadra, yeşil kubbesi orada şu anda. Evet. Yüz binlerce insanın aynı anda namaz kıldığı bir yer. Evet, yüz binlerce insan az önce öğlen namazını burada kıldı. Mescit o kadar büyük ki neredeyse bir ucundan diğer ucunu görmek bayağı bir zor. Evet, öğlen namazı bitti. Herkes şimdi işine gücüne dağılıyor. Evet, şu kutular, bakın içinde çok güzel zemzem var. Her yerde bu kutularda mevcut. Bittikçe değiştiriyorlar. Gönlümüz her ne kadar buradan ayrılmak istemese de zaruretlerden dolayı Mescid-i Nebi'ye veda, veda ediyorum. Dördüncü kapıdan çıkmak üzere. Yani uzaklaşıyoruz yavaş yavaş. Evet, videomuzu burada bitiriyoruz.